Bir milletin yeniden doğduğu gündü yirmi dokuz Ekim. Yıkılmış bir imparatorluğun küllerinden umutla yükselen bir ülkenin adıydı Türkiye Cumhuriyeti. O gün sadece bir yönetim biçimi değişmedi. Bir halk kendi kaderini kendi ellerine aldı. Bir ulus, egemenlik kayıtsız şartsız milletindir diyerek tarihine yön verdi. Aradan geçen yüz iki yılda o ilk adım hiç durmadı. Köyden kente, kalemden ekrana, fikirden habere dönüştü. Her satırda, her sözde, her nefeste özgürlüğün sesi yankılandı. Cumhuriyet sadece bir tarih değil, bir duruş. Bir milletin eşitlik, adalet ve umutla attığı en büyük imza. Bugün biz o imzayı taşıyoruz. Kalemimizle, sesimizle, inancımızla. Çünkü Cumhuriyet hep birlikte yazdığımız en güzel hikaye. İlelebet Cumhuriyet.